Hırsızlar bir restoran zincirine musallat oldu. Sanki anahtarları varmış kadar rahat girdiler. Kasaları da elleriyle koymuş gibi buldular ve kayıplara karıştılar. İşte o seri soygun çetesi.
Soyguncular restoran zincirine musallat oldular. Kasaları kucaklayıp kayıplara karıştılar. Burası İstanbul Başakşehir. Burası da aynı yerin Sefaköy şubesi. Ve son olarak da Beylikdüzü'ndeki diğer şube. Aynı firmanın 3 şubesi bir hafta içinde soyuldu. Hırsızlar ikisine aynı gece, son şubeye de bir hafta sonra geldiler. 5 kişilik çete Başakşehir'deki restorana girdi. Kapıyı profesyonelce açtılar. Ardından da yerini biliyormuşçasına direkt kasaya yöneldiler.
Hırsızlar an be an güvenlik kamerasına takıldılar. Birinci katta kasanın olduğu bölümde bir müddet oyalandıktan sonra üst kata geldiler. Burası müdüriyet odası. İşte bu masanın altında kasa vardı. Kasayı 3 hırsız aldılar ve alt kata indirip arabaya koyarak götürdüler. Kasada ne kadar vardı?
25-26 bin lira vardı.
Hırsızlar kasayı kucakladı, bagaja koyup uzaklaştı. Bu görüntülerin yarım saat sonrasında aynı çete, aynı restorantın bu kez Sefaköy şubesine gitti.
İkitelli'deki restoranı soyan hırsızlar yaklaşık yarım saat sonra da Sefaköy'deki aynı restorantın şubesini soydular. İşte buraya geldiler. Yaklaşık 5-6 dakika bu kapıyı açmak için uğraştılar. Başaramayınca hemen diğer kapıya doğru yöneldiler. O kapıyı da yaklaşık bir dakika içinde açtılar. İçeri girdiler ve kasayı alarak götürdüler. Kasada kaç para vardı?
Kasada 27 bin lira gibi bir paramız vardı. Mağduruz.
Bu kapıyı açmak için uğraşan hırsızlar bir ara kendilerini görüntüleyen kamerayı fark ettiler ve ellerindeki levyeyle kamerayı vurarak kırdılar.
Çete tüm şubeleri soymaya niyetliydi. Bir hafta sonra da Beylikdüzü'nde ortaya çıktılar.
Aynı hırsızlık çetesi üyeleri bu kez restoran zincirinin Beylikdüzü'ndeki şubesine geldiler, içeri girdiler ve kasayı alarak 10 saniye içerisinde geldikleri gibi araca binerek uzaklaştılar. Kaç para vardı kasada?
Aşağı yukarı 15-20 lira para vardı burada kasada.
Polis restoran çetesine dadanan seri soygun çetesinin peşinde.